Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Path of Exile iki ilk büyük güncellemesini alıyor. Patch'in adı sıfır nokta bir nokta bir. Oyunda çok fazla yenilik, çok fazla değişiklik var. Özellikle minion build'ları biraz geride kalıyordu. Yani geride kalmıyordu, güçlülerdi ama biraz haritada yaşadığı sıkıntılar vardı. Kapılarda sıkışıyordu falan, o olay halledilmiş. Oyuna bir sürü değişiklik gelmiş. Strongbox'lar, esanslar, altar mekaniği, tower'lar, her şey değişmiş arkadaşlar. Gelin Path of Exile ikinin ilk patch'ini beraber detaylıca inceleyelim. İyi seyirler. Bildiğiniz gibi oyunun sıkıntılarından birisi Tower map'inin boş ve anlamsız hissettirmesiydi. Bu konuda değişiklikler yapılmış ve oyuna çeşitlilik olsun diye dört yeni map eklemişler. Bunlar sırasıyla Alpine Ridge, Bluff, Mesa ve Sinking Spire. Aynı şekilde şu an kullandığımız Lost Tower haritası da yine güncellenmiş. Arbiter boss'u ile ilgili ciddi değişiklikler var. İlk olarak Arbiter boss'unu bir kere deneme hakkınız vardı. Bu rakam altıya çıkartıldı. Zorluk seviyesi arttıkça yine deneme hakkınız daha az olacak şeklinde not düşürmüş. Kalabalık girenler için de boss kapısı tek kişi tarafından tetiklenecek. Yani üç kişi girdiniz diye iki hakkınız olmayacak. Yani altı kapının üçünü kullandığınız gibi bir durum olmayacak. Yine altı kere deneyebileceksiniz en basit zorlukta. Bu konuyu da şöyle çözmüşler. Map'ten tamamen çıkarsanız boss'u kesememiş kabul edileceksiniz. Bu tekrar deneme hakkı diğer Pinnacle bossları için de zamanla getirilecekmiş. Bunu da özellikle söylemişler. Arbiter'ın mekanikleriyle ilgili değişiklikler de var. Flaming Seed veya Flaming Gale yeteneği kullanırken artık interrupt edemeyecek veya bloklayamayacaksınız. Boss'u kendi taktiğine uygun bir şekilde kesmemiz gerekecek. Boss'un bir Emergence phase'i var. Onunla ilgili de değişiklik var. Bu phase'e girerken artık çok az hasar alacak. Phase'e tamamen girdiğinde de dokunulmaz olacak. Şimdi burada ne değişti derseniz çok yüksek hasar vuran single target pasifleri kullanarak boss'u kesenler vardı. Bu biraz engellenmiş arkadaşlar. Ne olursa olsun boss phase'e girecek. Arbiter'da minyonlar için de iyileştirme var. Oyunun her alanında minyon build'ları için iyileştirme var. Artık kılıcıyla minyonlar yerine sizi daha çok target alacakmış. Bu şimdi size debuff gibi gelmiş olabilir ama aslında buff. Sonuçta siz bir şeyleri dodge'layabiliyorsunuz. Minyonların böyle bir kabiliyeti yok. Minyonlar daha uzun süre yaşadığı için total D P S'iniz de bu şekilde artmış olacak. Ancak daha dikkatli oynamanız gerekecek. Map değişiklikleri. Şimdi maplerde de çok fazla değişiklik yapılmış. Öncelikle endgame maplerine de üç tane checkpoint eklemişler. Şimdiden söyleyeyim, map'te ölürseniz her şekilde ölmüş oluyorsunuz. Map'te patlamış oluyor. Bu checkpointler ölünce geri doğmak için değil, bir şeyleri geride bıraktıysanız veya görmediyseniz oraya kolay geri gitmeniz için yapılmış. Bence çok mantıklı bir sistem. Bütün map'i bitiriyorsun. Bir tane sarı boss küçük odanın içinde falan kalmış oluyor. Map bitmiyor. Bütün haritayı geri koşmak falan gerekiyordu. Bu olay biraz tatlı olmuş.
Maplerde boyutu ne olursa olsun minimum üç tane rare boss olacak şekilde maplerde düzenlenmiş. Citadel'ler, yani içinde büyük bosslar olan, act bossları olan bazı mapler var ya, onlar artık Ziggurat Refuge'ye, yani başlangıç bölgesine daha yakın çıkacak. İlkleri için söylüyorum. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Late game'e ilk geldiğinizde üç farklı Citadel bulmanızı istiyor. Yani quest size bunu veriyor. Ben onları doksan dört level'da anca bulmuştum. İlk Citadel'ler başlangıç bölgenize yakın olacak şekilde konumlandırılmış. Sonrası için de değişiklikler var. Citadel'ler artık haritada görünür olacak. Beyaz bir ışık eklemişler. Haritanın o kısmını açmasanız da Citadel'leri görebileceksiniz. Şimdi buraya kadar yorumlayalım. Bunlar ne anlama geliyor? Öncelikle anahtarların fiyatı düşer. Arbiter'a da ek deneme hakkı konulduğu için herkes tarafından tecrübe edilen bir boss olur. Arbiter'ın drop havuzunda olan eşyaların da fiyatı tabii ki daha da düşecektir. Devam edelim. Bundan sonra map'ler daha spesifik haritalara dönüşecek denmiş. Bu da biyom sistemi kullanılarak yapılacakmış. Mesela bir map'te mob sayısı çok yüksek olacak. Diğer map'te Strongbox daha fazla olacak. Başka bir map'te Shrine'lar daha fazla olacak gibi şeyler söylenmiş. Bir sürü rakamdan bahsediliyor yüzdesel olarak. Hepsini okumayacağım ama genel olarak map'lerdeki her şeyin sayısı arttırılmış. İşte Essence, Strongbox, Shrine, Magic Monster sayısı vesaire tamamen arttırılmış olacak bu biyoma özel maplerde. Hideout map'leri de yeni başlayanlar için kolaylaştırılmış. Eğer daha önce alınmamış bir hideoutsa Rare Monster sayısı daha az olacak. Bunun yerine Magic Monster sayısı daha fazla olacak. Shrine'lar maplerde varsa özellikle daha belirgin olacak. Maplerde boss çıkma olasılığı, yani map boss'u olma ihtimali daha da yükseltilmiş. Ortalama dört map'ten birinde boss otomatik olarak göreceksiniz arkadaşlar. Boss demişken oyuna yeni bir tablet eklenmiş. Boss tableti, bununla beraber kulelerden artık maplere boss basabileceksiniz. Boss'u olmayan maplere de map boss'u ekleyebileceksiniz. Delirium, Breach ve Altar. Artık Breach'lerde yüzde on beş daha az mob ve daha az chest olacak. Crisis Fragment, Breachstone, Simulacrum gibi şeyleri olur da N P C'ye satmak isterseniz, ki bunu niye yaparsınız hiçbir fikrim yok, daha fazla gold elde edecekmişiz. Yani dediğim gibi saçma sapan bir şey bu. Bunu yapmayın arkadaşlar. Map'lerde Simulacrum Splinter bulma oranınız yüzde yirmi arttırılmış. Waystone'a Delirium bastıysanız veya yerde çıkan Waystone'da Delirium buff'ı varsa iki boyutlu ufak bir animasyon eklenmiş. Artık Delirious olduğu üstüne gelmeden de belli olabilecek. I'm Not Afraid You Atlas pasifi yüzde elli fazladan Splinter bulmanızı sağlıyordu. yüzde yüz olacak şekilde düzeltilmiş. Yani Delirium'a, Simulacrum'a çok daha fazla girebileceğiz arkadaşlar. Simulacrum demişken oradaki değişikliklere de değinelim. Simulacrum Encounter'da, yani Delirium map'inde canavarların yükselerek vurduğu hasar azaltılmış. Yine daha fazla vuracaklar ama bu bayağı bir azaltılmış. Bir yerden sonra inanılmaz hasarlara çıkabiliyorlardı. Ölenler vardı. Simulacrum'u tamamlayamayan çok fazla build vardı arkadaşlar. Buna dengeleme gelmiş diyebiliriz. Ritüel altarlarla ilgili değişiklikler de var. Artık ritüel altarda daha fazla omen bulabileceksiniz. Omen of Whittling, yani şu an oyunda target craft yapabileceğimiz tek item, Chaos Orb'un hangi özelliği yok ettiğini artık yazacak arkadaşlar kullanmadan önce.
Strongbox değişiklikleri. Strongbox'lar oyunda sevilmeyen bir mekanik <laughs> oldu arkadaşlar. Yani rare değilse çoğu kişi açmıyordu. Hatta bazı kişiler rare'larını bile açmıyordu. Tamamıyla değişmiş. Şimdi Strongbox'lar artık daha hızlı mob spawn edecek. Artık başında saatlerce beklemeyeceğiz. Bu süreç bayağı hızlandırılmış. Yine Strongbox'ların yaydığı sis de moblar biter bitmez kaybolacak denmiş. Strongbox debuff'ları var biliyorsunuz. İşte buzdur, kaos hasarıdır falan, tıklar tıklamaz değil de biraz gecikmeyle hasar vuracakmış. Bununla beraber Strongbox'ları artık map'te daha sık göreceksiniz. Yani dediğim gibi Strongbox mekaniği oyunda çok zayıftı. Biraz daha aktif hale gelmesi istenmiş. Bakalım nasıl olacak. Skill değişiklikleri. Supercharge Slam her bir Aftershock'tan sonra yarım metre mesafe kazanıyordu ya, bu sonsuza kadar gidiyordu. Kısaca Slam build'ı ile tüm map'i temizleme olayı tarihe karışmış durumda. Oynayanlar için üzüldüm. Lightning Bolt skill'i Choir of Storm Amulet'le beraber kullanılıyorsa adı artık Greater Lightning Bolt olacak. Greater Lightning Bolt başka bir Greater Lightning Bolt da tetikleyebilecek. Not olarak da Greater Lightning Bolt normal Lightning Bolt'a göre üç buçuk kat fazla hasar vurur demişler. Temporalis Unique Body Armor artık bir skill'in süresini yüz milisaniyenin altına düşüremeyecek. Metagemlere konulan skill'lere artık enerji vermeyecek. Pain Offering'in aura tagi ile ilgili değişiklikler yapılmış. Vine Arrow'un açıklaması ile ilgili sıkıntı varmış. Düşmanlara indiğinde isabet edeceğini net belirtecek şekilde düzeltmişler. Minion build'lar için burası çok önemli. Artık range dışında kalan minyonlar direkt olarak yanınızda spawn olacak arkadaşlar. Monster değişiklikleri. Essence bossları sahip oldukları her bir esans için daha dayanıklı olacak. Essence bossları doğar doğmaz skill atmayacak. Biraz bekleme süresi eklemişler buna. Bunun dışında onlarca madde var arkadaşlar. Falanca mobun attığı skill daha belirgin hale geldi. Görsel efekti düzeltildi. Falanca skill'i artık daha az kullanacak. Falanca skill'i arka arkaya atmayacak. Kısaca mapler daha az kaotik olacak şeklinde yorumlayabileceğim maddeler var. Bunları tek tek okumayacağım ama özet olarak bir şey artık patlama efekti yapıyorsa mobun üstünde çok daha belirgin bir şekilde onu görebileceksiniz. Yine aynı şekilde bir şey size uzaktan projectile atıyorsa bunu çok daha net görebileceksiniz ve çoğunun hasarı düşürülmüş. Moblarla ilgili oyunda artan bir tane hasar var arkadaşlar. O da zıplayan bir mob var ya, üzerinize atlıyor. Zıplama hasarı iki kere vurmayacak. Bir kere vuracak ama merkez noktasına daha fazla vuracak. Etrafına doğru da daha az hasar alacaksınız. Yani dodge'lamanız gerekecek. Bunun dışında genel olarak tüm moblar nerflenmiş ve mapler artık çok daha kolay olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Oyun içi değişiklikler. Burada önemli değişiklikler var. İlk olarak solo self-found karakter açtıysanız bunu normal lige taşıma hakkınız olacak. Yani ben self-found'dan sıkıldım arkadaş, ilerleyemiyorum veya bana bu kadar self-found yetti, ben normal ligde oynamak istiyorum dediğiniz anda karakterinizi taşıyabileceksiniz. Ama şöyle bir şey var, tahmin edersiniz kardeş lige taşıyabileceksiniz. Beltlerden gelen charmlarla ilgili değişiklikler var. Bir charm efekti karakteriniz kullandığında bunun artık bir efekti olacak. Yani bunu kullanıp kullanmadığınızı anlayabileceksiniz. Eşyalardaki rünlerle ilgili kritik bir değişiklik var.
Eşyalara taktığınız rünleri artık değiştirebileceksiniz. Eşyanın üzerindeki eski rün çıkardığınızda çöp olacak ama yine de yeni rün takabileceksiniz. Bu bence harika bir değişiklik olmuş. Üst seviye bir eşya buluyorduk. O an resist eksik diye resist takıyorduk. Sonrasında ne rünü değiştirip akıllı bir şey takabiliyorduk ne de satabiliyorduk. Artık bu sorun çözülmüş. Salvage Bench'e tıkladığınız anda envanterdeki hangi eşya salvage edilebilir ve kaç soketi var, bunu daha net şekilde görebileceksiniz. Kaliteli yüksek flasklar da artık salvage edilebilecek. Armor base'lerle ilgili bir buff var arkadaşlar. Özellikle Energy Shield'a göre armor zayıf bir etkendi. Bu ne kadar değiştirir bilmiyorum ama armor'a temelinden yüzde on beş buff atılmış, haberiniz olsun. Oyundaki birçok mob artık dodge roll atılarak geri ittirilebilecek, takılmayacaksınız. Bunu da şöyle açıklamışlar. Mob eğer skeleton'dan küçükse dodge roll atabileceksiniz. Yani bir insan boyutundan küçükse dodge roll atıp onu geriye ittirebileceksiniz. Üzerinizdeki gold'u harcamak için, <laughs> yani kumar oynamak için, trinket veya belt almak için Cruel Act üçe gitmeye gerek kalmayacak. Hideout'taki Alva da bu seçeneğe sahip olacak. Burası çok güzel bir değişiklik. Moblar artık map'in girişine yakın yerlerde spawn olmayacak. Hareket eder etmez hasar almak zorunda kalmayacaksınız. Bunun dışında bir sürü performans iyileştirmesi, co-op oynayanlar için oyuncuları kaldırma süresinin azaltılması gibi değişiklikler var. Unique eşya değişiklikleri, unique eşyaların daha değerli olması istenmiş. Buradaki garip kısımsa şu, eşyaya yeni bir özellik eklenmişse buna direkt sahip olacaksınız. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Eğer eşyanın mevcut özellikleri bufflandıysa yeni haline çevirmek için Divine Orb atmanız gerekiyor. Gerekli gereksiz tüm unique'lerde birçok değişiklik var ama burada ben öyle göze çarpacak, wow dedirtecek değişiklikler bulamadım. Genel olarak leveling aşamasını daha da kolaylaştıracak değişiklikler var diyebilirim. Şimdi gözüme çarpan bazı eşyaları size söyleyeyim. Eksiğim varsa ya da bu da oyuna etki eder diyecekleriniz varsa yorumlarda belirtirsiniz, beraber tartışırız. Benim gözüme Carrion Call Focus çarptı arkadaşlar. Eşya zaten minyonlara maksimum life veriyor ve sizin rezistansınızla minyonların aynı rezistansa sahip olmasını sağlıyor. Bu özellik kullandığınız tüm jewel'ları minion damage çevirebilirsiniz demek rezistans olayına takılmadan. Base stat olarak çok kötü olduğundan kullanmıyorduk ama Focus'a ayrıca yüzde otuz minion damage de eklenmiş. Tekrar söylüyorum, base stat olarak yine öyle iyi bir Focus falan değil ama late game'e gelmiş minion build'ların en azından deneyebileceği bir iteme dönüşmüş diyebilirim. Tusk Iron Cuirass'ta da değişiklikler var. Bleeding şansı yüzde ondan yüzde elliye çıkarılmış. Şu anki haliyle yine tercih edilecek bir şey değil ama spesifik bir bleeding build'ı kasmak isteyenlere biraz kapı açılmış bu eşya sayesinde. Eternal Spark Focus yine leveling için güzel olmuş. Sabit dururken verdiği mana regen yüzde kırka düşmüş. Ama yanında direkt yüzde kırk normal mana regen eklenmiş. Bu değişiklikle fiyatı da Ama yirmi altı level biri için daha kullanılabilir bir eşyaya dönüşmüş. Aynı şekilde Feathered Fortress da yine leveling için güzel bir eşya olmuş bence. Üzerindeki tüm rakamlar artık on yirmi arası değil yirmi otuz arası gelebilecek. Hepsinin böyle yirmi beş geldiğini varsaysak yirmi beş Fire, yirmi beş Cold, yirmi beş S T R, yirmi beş Dex çoğu kişinin yirmi altı level'da işine yarayacak statlar olacaktır. Bunun dışında da unique'lerde büyük bir değişiklik ben şahsen göremedim. Zaten çok O P değişiklikler yaparlarsa bu unique'ler bol bol map'lerden düşen şeyler. Hadi onu da geçtim, bunları stoklayan birileri çok kâra geçerdi. Oyunun yönetiminde böyle bir şey izin vereceğini zaten sanmıyorum. Bug'lara ve fixlere gelelim. Oyunda crash problemi oluşturan bazı durumlar varmış. Yorumlarda da çok yazmıştınız bana crash yiyoruz diye, son zamanda ben de yemeye başlamıştım. Onları düzelttiklerini söylemişler. Önemli diyebileceğim değişiklik, Burning Ground artık kaçınılmaz yerlerde spawn olmayacak. Özellikle lever'ların altında Burning Ground'un üstünde kalıp ölmeyeceksiniz. Oyundaki tüm sesler, sanat tasarımı ve grafiklerde iyileştirmeler yapılmış. Birçok boss fight'e görünüş iyileştirmesi yapılmış. Bazı maplerde yerin altına giren, dağın üstüne çıkan, kısaca ulaşılamayacak yerlere giden bazı moblar varmış. Bunları da düzeltmişler. Konsoldan oynayanlara da müjde, artık oyun konsollarında da loot filtresi kullanılabilir olacak. Gelecekte de map için banka slotu yani Waystone Stash Tab eklemeyi planlıyorlarmış. Hem oyunla hem de patch ile ilgili tüm fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.